Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Avrupa futbolunun en köklü ve en başarılı kulüplerinden biri olan Bayern Münih, uzun yıllardır Almanya'nın ötesine taşan etkisi ve güçlü mali yapısıyla dünya futbolunun en büyük yıldızlarını renklerine katmayı başardı. Ancak her transfer dönemi başarı hikayeleri kadar hayal kırıklıklarını da beraberinde getiriyor. Bazı oyuncular son aşamaya kadar süren görüşmelere rağmen Bayern'in teklifini geri çevirdi. Bazıları ise rakip kulüplerin cazip projelerine ya da farklı liglerin heyecanına kapılarak rotasını değiştirdi. Bu videoda Bayern Münih'in transfer etmek için yoğun çaba harcadı fakat sonunda başka takımlara giden futbolculardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Florian Wirtz. Bundesliga'nın son yıllarda yetiştirdiği en büyük yeteneklerden biri olan Florian Wirtz, Bayern Münih'in transfer listesinde uzun süredir en ön sıralarda yer alıyordu. Hatta bu yıla kadar zaman zaman şanslarını da denediler. Ancak Leverkusen Alman orta sahasını ısrarla bu yaza kadar satmayacağını belirtti. Geçtiğimiz aylarda ise Bayern, Wirtz'i kadrosuna katmak için hem oyuncunun menajeriyle hem de Bayer Leverkusen'le kapsamlı görüşmeler yürüttü. Ancak genç yıldız kariyerine Almanya dışında devam etme ve yeni bir meydan okuma arzusuyla Bayern'in teklifini geri çevirdi. Onun için geriye Liverpool ve Manchester City gibi iki seçenek kalmıştı. Wirtz'in tercihi son şampiyon Liverpool oldu. Kulüp bu transfer için bonuslarla birlikte yüz otuz beş milyon euroyu bulan rekor bir ücret ödedi. Arne Slot'un kendisiyle bizzat yaptığı görüşme ve Liverpool'un genç oyuncuya sunduğu proje Wirtz'i ikna eden en önemli etkenlerdi. Bu kararla Bayern Münih, Alman futbolunun son dönemdeki en yetenekli isimlerinden birini rakiplerine değil, yurt dışına kaptırmış oldu. Wirtz ise Liverpool'da yeni bir sayfa açmaya hazırlanıyor. Xavi Simons. Kariyer başlangıcı beklendiği kadar yüksek olmasa da P S V Eindhoven'a katılmasının ardından adeta küllerinden doğdu. Paris Saint-Germain'e dönse de burada bir gelecek göremedi ve kiralık olarak Leipzig'in yolunu tuttu. Alman ekibindeki ilk sezonunda inanılmaz bir çıkış yakalayan Simons, Bayern Münih'in transfer listesinin başında yer alıyordu. Yönetim hem kanatta hem de on numara pozisyonunda oynayabilen genç oyuncuyu kadroya katmak için yaz transfer döneminde ciddi bir teklif hazırladı ve oyuncunun kulübüyle resmi temaslarda bulundu. Ancak transfer süreci beklenenden çok daha çetin geçti. Bayern finansal olarak güçlü bir teklif sunsa da Xavi Simons düzenli ilk on bir şansı ve gelişimini sürdürebileceği bir proje arayışındaydı. Bu noktada devreye giren Leipzig genç oyuncuya çok daha net rol ve gelişim garantisi sundu. Özellikle Leipzig'in ona takımın lider oyuncularından biri olacağı sözünü vermesi Simons'ın kararını belirleyen en önemli etken oldu. Sonuç olarak Bayern Münih, modern futbolun en heyecan verici yeteneklerinden birini renklerine bağlama fırsatını kaybetti. Leipzig henüz Ocak ayında yapılan anlaşma gereği bonservisini alsa da ayrılma ihtimali hiç de az değil. Bayern'in bu kez on bir fırsatı sunması halinde ibre tersine dönebilir. Desire Doue.
Fransa'nın son yıllarda yetiştirdiği en yetenekli genç oyunculardan biri olarak öne çıkan Desire Doue, Bayern Münih'in radarına iki bin yirmi dördün başlarına girmişti. Bayern yönetimi, Rennes formasıyla gösterdiği performansla Avrupa devlerinin ilgisini çeken Doue için kulübüyle ve oyuncunun temsilcileriyle yoğun bir temas kurdu. Genç hücumcu için hazırlanan teklif, Bayern'in onu geleceğin kilit ismi olarak gördüğünü net şekilde ortaya koyuyordu. Ancak transfer süreci beklenenden çok daha rekabetçi bir hale geldi. Doué'nin yeteneğini Fransız futbolunun simge ismi olarak değerlendiren Paris Saint-Germain devreye girdi ve oyuncuya Lig birin zirvesinde oynama fırsatının yanı sıra Şampiyonlar Ligi'nde düzenli forma giyme şansı sundu. Paris Saint-Germain'in sportif direktörü ve teknik ekibi Doué'yi Fransa'da kalarak kendini geliştirmesi gerektiğini ikna etmeyi başardı. Üstelik Paris Saint-Germain'in mali olarak sunduğu cazip paket Bayern'in teklifinin önüne geçti. Sonuç olarak Desire Doue kariyerin bu kritik aşamasında Paris Saint-Germain'i seçerek Bayern Münih'in elinden kaçtı. Bu kararla birlikte Alman devi Avrupa futbolunun gelecek vadeden yıldızlarından birini Fransız ekibine kaptırmış oldu. Declan Rice. Orta sahaya liderlik atacak bir oyuncu arayan Bayern Münih, uzun süredir radarında olan Declan Rice için iki bin yirmi üç yazında tüm imkanlarını seferber etti. Daha önce herhangi bir oyuncuya seksen milyon eurodan fazlasını vermeyen kulüp, transfer için yüz milyon euroyu gözden çıkarmıştı. West Ham United'ın kaptanı olarak Premier Lig'de gösterdiği istikrarlı performans ve liderlik vasıfları onu Bayern için ideal hedef haline getirmişti. Yönetim Rice'a Almanya'da düzenli şampiyonluklar ve Şampiyonlar Ligi'nde büyük başarı hedefleriyle dolu bir proje sundu. Ancak bu yarışta en güçlü rakiplerinden biri Arsenal oldu. Londra ekibi Rice'a Premier Lig'de kalma, çocukluğundan beri hayalini kurduğu İngiltere'de bir şampiyonluk mücadelesi verme ve takımın merkezinde yer alma fırsatı sundu. Arsenal Teknik Direktörü Mikel Arteta'nın bizzat yürüttüğü görüşmeler ve oyuncuya çizdiği net rol, yıldız orta sahanın kararını şekillendiren en önemli etkenlerden biri oldu. Sonuç olarak Declan Rice, Bayern Münih'in teklifini geri çevirerek Arsenal'i tercih etti. Bu kararla birlikte Bayern, orta sahasını güçlendirmek için düşündüğü en önemli isimlerden birini Premier Lig'e kaptırdı ve Declan Rice, Emirates Stadyumunda Arsenal'in yeni lideri olarak kariyerine devam etmeye karar verdi. Radu Draguşin. Defans hattını genç, güçlü ve modern bir stoperle takviye etmek isteyen Bayern Münih, iki bin yirmi dört kış transfer döneminde Radu Draguşin için resmi adımlar attı. İtalya'da sergilediği istikrarlı performans ve hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çeken Rumen savunmacı, Bayern'in uzun vadeli savunma planlarının kilit parçası olarak düşünülüyordu. Bayern yönetimi oyuncunun kulübü Genoa ile görüşerek cazip bir teklif sundu ve Draguşin'i Allianz Arena'ya getirmek için yoğun bir çaba harcadı. Ancak bu süreçte Premier Lig ekibi Tottenham, Bayern'in teklifine karşılık çok daha hızlı ve kararlı bir hamle yaptı. Tottenham Draguşin'e İngiltere'de ilk on bir garantisi, Premier Lig'in yüksek temposunda kendini kanıtlama şansı ve kulübün yeniden yapılanma projesinde önemli bir rol teklif etti. Ayrıca Draguşin'in Premier Lig'de oynama hayali de Tottenham'ı cazip kılan en önemli etkenlerden biri oldu. Sonuç olarak Bayern Münih savunmasına katmak istediği genç yıldız için yürüttüğü görüşmelerde Tottenham'ın gerisinde kaldı ve Radu Draguşin tercihini İngiltere'den yana kullanarak Londra ekibine transfer oldu. Böylece Bayern defans hattına düşündüğü önemli bir takviyeyi kaybetmiş oldu. Lars Bender.
Almanya futbolunun son yıllarda yetiştirdiği en istikrarlı orta saha oyuncularından biri olan Lars Bender, kariyerinin en parlak döneminde Bayern Münih'in transfer listesinde başı çekiyordu. Bayern hem defansif hem ofansif özellikleriyle dikkat çeken Bender'i orta sahasına liderlik katacak ve uzun yıllar takıma hizmet edecek bir isim olarak görüyordu. Kulüp yönetimi iki bin onların başında Bayer Leverkusen'le ciddi pazarlıklara girişti ve oyuncuya Bundesliga şampiyonluğu ve Avrupa'da başarı vaat eden bir proje sundu. Aslında Bender, Bayern'e katılma konusunda istekliydi. Hatta Philipp Lahm'ın yedeği olmayı bile göze almıştı. Ama ortada bir sözleşme sorunu vardı. Çünkü Bayern yönetimi fiyatını sormadan hemen önce kulübüyle yeni bir anlaşma yapmıştı ki bu da Leverkusen'in elini iyice güçlendirdi. Ve yirmi beş milyon euro gibi o dönem Bayern için bile fazla görülecek bir bedel talep ettiler. Sonuç olarak taraflar anlaşamadı ve transfer iptal oldu. Bender daha sonrasında Leverkusen'e sadık kalarak kariyerinin büyük kısmını kırmızı siyahlı forma altına geçirdi ve Bundesliga'nın en saygı duyulan isimlerinden biri olarak adını yazdırdı. Sonuç olarak Bayern Münih, Alman futbolunun en çalışkan ve tutkulu orta sahalarından birini renklerine bağlama fırsatını kaçırdı ve Lars Bender, Leverkusen'in efsaneler arasına adını yazdırdı. Nico Williams. Bu konuda konuşmak için erken olabilir. Çünkü Nico henüz beklenen transferi yapabilmiş değil. Ancak bir gerçek var ki Bayern istemediğini ve önceliği olmadığını açıkça belirtti. Tercihi şimdilik Barcelona. Bu karar yalnızca sportif değil, aynı zamanda kişisel ve duygusal gerekçelere dayanan bir tercihti. Her şeyden önce Nico Williams, İspanya'da doğup büyüyen ve futbol kariyerini burada şekillendiren bir oyuncu. La Liga'nın ritmine, futbol kültürüne ve atmosferine aşina, Barcelona özellikle Xavi sonrası dönemde yeniden yapılanma sürecine girerken genç, teknik kapasitesi yüksek ve sistem futboluna yatkın oyunculara yönelmişti. Nico Williams da bu vizyonun bir parçası olarak değerlendirildi. Onun hızı, dribling yeteneği ve savunma arkasına koşularıyla Barça'nın sol kanadına yeni bir dinamizm katacağına inanılıyor. Sportif açıdan bakıldığında Bayern Münih daha istikrarlı ve oturmuş bir takım görüntüsü veriyor olabilir. Ancak Barcelona Nico'ya daha büyük bir rol ve daha fazla sorumluluk vaat etti. Nico burada kilit oyuncu olabileceğinin farkında. Dahası Nico Williams'ın milli takım arkadaşı ve yakın dostu Lamine Yamal'la birlikte Barcelona formasını giyecek olması da bu tercihte önemli bir etken. Bayern gibi dev bir kulübü reddetmek büyük cesaret ister. Ama Nico kendi futbol kimliğine en uygun olan yeri seçti. Henüz transfer tamamlanmış değil ancak Katalan ekibi yoğun bir mesai harcıyor. Marco Reus. Bayern Münih uzun yıllar boyunca Bundesliga'nın en güçlü kulübü olmanın avantajını kullanarak rakiplerinden önemli yıldızları transfer etti. Mario Götze, Robert Lewandowski ve Mats Hummels gibi isimler Dortmund'dan Münih'e geçerken Reus her defasında başka bir yol seçti. Onun bu tercihi sadece bir kulüpte kalma kararı değil, aslında kimliğine ve değerlerine sahip çıkma iradesiydi. Reus, Dortmund'un çocuğu sayılmaz. Mönchengladbach altyapısından yetişti ama iki bin on ikide takıma geldiğinde kulüp büyük bir çıkış yakalamıştı ve Jürgen Klopp'un liderliğinde Avrupa'da ses getiriyordu. Reus da bu projeye inandı. Ancak sonraki yıllarda takım dağıldı, sakatlıklar peşini bırakmadı ve şampiyonluklar Bayern'e gitti.
Bu tabloya rağmen Reus daha kolay başarıya uzanmadı. Bayern Münih'in teklifleri maddi ve sportif açıdan oldukça cazipti. Daha güçlü bir kadro, daha büyük şampiyonluk ihtimalleri ve Avrupa'da daha derin başarılar. Fakat Reus Dortmund'da kalıp bu kulübün yüzü olmayı, kazanılan her şeyin bir anlamı olmasını tercih etti. Kaptanlık bandını taşıdı, genç oyunculara örnek oldu. Taraftarın gözünde bir sembole dönüştü. Sebastian Kehl. iki bin iki yılında Freiburg formasıyla gösterdiği performansla Almanya'nın büyük kulüplerinin radarına giren Kehl, dönemin en yetenekli Alman orta sahalarından biri olarak görülüyordu. Bayern Münih Kehl'le anlaşma sağladığını duyurmuştu. Hatta oyuncuya imza parası bile verilmişti. Ancak Kehl bu gelişmeye rağmen Bayern'le resmi sözleşme imzalamadı. Bunun yerine Borussia Dortmund'a transfer oldu ve imza parasını Bayern'e geri ödedi. Oyuncu daha fazla forma şansı bulabileceği ve kendini daha çok ait hissettiği Dortmund'u tercih etti. Bu cesur adımıyla hem Bayern gibi dev bir kulübe karşı duruş sergiledi, hem de futbol dünyasında nadiren görülen bir tavır ortaya koydu. Dortmund kariyeri boyunca Kehl, sadakati, istikrarı ve liderliğiyle kulübün temel taşlarından biri oldu. Takım kaptanlığı yaptı, şampiyonluklar yaşadı, zor zamanlarda takımın ayakta kalmasında büyük rol oynadı. Saha içinde olduğu kadar dışında da örnek bir profesyonel olan Kehl, futbolculuk kariyerini tamamladıktan sonra Borussia Dortmund'un yapısında sportif direktörlük gibi önemli görevler üstlendi. Listemiz bu şekilde. Peki sizce Bayern bu oyunculardan en fazla hangisine ihtiyaç duyuyordu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.